Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. 60 derste TYT Matematik Kampı'nın geldik 3. dersinin son kısmına arkadaşlar. Bu dersimizle beraber ne yapıyoruz? Temel kavramlardan kurtuluyoruz. Bu dersimizde temel kavramlarla ilgili çıkmış sınav sorularımız var. Ardışık sayılar ve teklik çiftlikle ilgili ağırlıklı olarak tek çift kavramı ile ilgili ÖSYM de zaten buraya önem veriyor. Hemen hemen her sene bir tane soru AYT'de dahil olmak üzere orada da bir soru mutlaka geliyor. Hadi zaman kaybetmeden bu çetrefilli soruları da beraber çözelim. Şimdi geldik 34. sorumuza. 34. sorumuzla beraber çıkmış sınav sorularını çözeceğiz. Bakalım kaç tane var? 2 tane burada. 4, 6, 8, 10, 11 tane çıkmış sınav sorusu çözeceğiz. Ve sorulardan da göreceğiniz üzere yoruma dayalı dikkat edici hususları olan kısımlar bunlar. Böyle dikkat edeceğiz. Teker teker sorularda neler yapmamız gerektiğini beraber düşünelim isterseniz. X, Y, Z tam sayıları için bize burada 4 tane durum vermiş. Bu ifadelerden yalnızca 2 tanesi çift sayıdır demiş. Buna göre bu öncüllerden hangileri her zaman tek sayıdır diye sormuş. Bunlardan yalnızca 2 tanesi çift sayıysa beraber düşünelim şimdi. Bakın x sayısı bolca var. Şu sonuncusuna bir bakın. X parantezinde y artı z. Şimdi eğer sen x'i çift kabul edersen bak burası otomatikman çift oluyor. Burada x var çünkü. Burada da x var, bu da çift oluyor. Bak burada x çarpanı var, otomatikman bunun tamamı çift oluyor. O zaman x'e çift dersen 3 tane çift olur. O zaman x sayımız nasıl bir sayı? Tek bir sayı diyebiliriz. O zaman x'e ne diyelim? Tek diyelim. Hatta şimdi teklik çiftlik kavramında hayat kurtarıcı hareketlerden bir tanesi değer de vermek aslında. O zaman gidelim x'e 1 verelim. X o zaman 1 olsun. O zaman aslında burası benim için y oldu. Burası benim için z oldu. Burası benim için y çarpı z oldu. Burası da x'lere 1 verirsek o zaman y artı z olacak burası, değil mi? Bu da gitti, bu da gitti. O zaman ne oldu? Y artı z oldu benim ifadem. Ve bunlardan yalnızca 2 tanesi çift sayıymış. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Y ve Z'den bir tanesi çift olacak illaki. O zaman buna otomatikman çifttir diyebilirim bence. Değil mi? Bu kesin çift. O zaman bunlardan bir tanesi çift, bir tanesi tek olsun. Toplayınca da tekle çifti toplayınca da ne yapacaktır? Otomatikman tek yapacaktır. Ama buradakilerden herhangi biri tek, herhangi biri çift, hangisi olduğunu bilmiyorum. O zaman x'e biz tek diyelim. Y ve Z'ye mesela çift tek diyelim ama bu change, yani yer değiştirebilir. Onu tam karar vermedik. Çünkü verdikleri bilgiler bizim için bu kadardı. Her zaman tek sayıdır derse bak mesela bakalım bir x ile y'nin farkı. Şimdi y'yi bilmediğimiz için aslında x ile y'yi kıyaslayamayız. Çünkü bu çift tek de olabilir, tek çift de olabilir. Bu iki durum söz konusu burada. O zaman bence birinci öncülü iptal edelim. Bence y ve z ile, yani şu bence doğrudur. Ve beraber bakalım çiftle tekin farkı, tekle çiftin farkı her türlü nedir? Tektir. O zaman doğru öncülümüz bu. Yani cevabımız ne gelir? Yalnız 3 gelir diyebiliriz. Yani x tamam tek de y ve z yer değiştirebiliyor. Tek çiftlik oynak orada. O zaman hangisi olduğunu bilemediğim için birinci ve ikinci öncül hakkında net bir yorum yapamıyoruz.
Geldik 35. sorumuza. Diyor ki bana A, B, C birer tam sayı olmak üzere ifadelerden birinin tek sayı birinin çift sayı olduğu biliniyor. A tam sayısı çift olduğuna göre A neymiş? Çiftmiş. O zaman bunlardan yine biri tek yine biri çift olacak. O zaman A çift olsun. B ve C'ye tek çift de olabilir, çift tek de olabilir. Yani bizim için yine iki tane durum söz konusu. B ve C'nin ters olduğunu düşünürsek B ve C hakkında yorum net yapabiliriz. İfadelerin hangileri bir tek sayıdır derse o zaman birinci öncülü iptal ettim. Çünkü biri tek biri çiftse bu iptal oldu. Şimdi ikinci öncülümüz diyor ki A eksi B eksi C. O zaman A eksi parantezinde B artı C yapalım. B ve C bir tek biri çift olduğuna göre bu ikisinin toplamları o zaman ne gelecektir? Tek gelecektir. A sayısı çiftti. Yani 2'den 1 çıkarırsanız ne yapar? 1 yapar. Yani bu kesin tektir diyebiliriz ikinci öncül için. A artı 1 çarpı C. Şimdi A sayısı çift bir sayı. 1 eklersek tek olur. Burası tek geldi. Ama C'nin ne olduğunu kestiremiyorum. O yüzden de ben buna soru işareti bırakırım. Yorum yapamıyoruz. O yüzden bizim cevabımız ne gelir? Yalnız 2 gelir. Yani orada ilk kestirme bir start verici hareketi yapmalısınız. Ondan sonra da soruya devam etmelisiniz. Burada boğulabilirdik ama şunu okuduktan sonra A tam sayısı çiftse hemen oraya gittik, bir çift değer verdik. O zaman B ve C bir önceki soruda olduğu gibi yer değiştirebiliyor. Bu çıkmış sınav sorularının benzerleri MSÜ'de ya da TYT'de ya da AYT'de karşımıza gelmiş olabilir. Bilginiz olsun. Şimdi geldik 36'ya. Bize diyor ki X, Y, Z birbirinden farklı birer rakam. X, Y ve Y, Z iki basamaklı ardışık çift doğal sayı. Ve X, Y, Y, Z'den küçük eşitliği sağlanıyor diyor. Buna göre X, Y, Z nedir demiş toplamları. Şimdi bunlar ardışıksa şu arkadaş, şimdi bak ardışıksa demek bak şimdi şunun onlar basamağı birden yer değiştirmiş. O zaman bence bu 8. Bu 8 buraya gelsin. He, 78 80. Evet oldu. Değil mi? Ardışık oldu. Çünkü burada bunlar ardışık olacağına göre şunlar da yer değiştirdiğine göre değil mi? Onlar hani birden değişiyor. Demek ki hani 68 70, 58 60 gibi. Şimdi demek ki 8'den sonra ne gelecek? Küçük olduğuna göre x'ye. Demek ki y, z daha büyük. O zaman burası 8 olmalı. Bu 80, bu da 78. Ne istiyordu? 7, 8 ve 0'ın toplamını istiyor. Güzel. 15'tir diyebiliriz. Orada küçük bir yorum var aslında. O yorumu yaptığınız an ne yapabiliyorsunuz? Soruyu doğru çözebiliyorsunuz. Hızlı çözülebilecek bir soruydu bu. Bilginiz olsun. Çok bizi yormadı. Geldik 37'ye. Aşağıdaki şekilde bir lamba ile bu lambayı çalıştıran bir ipin görünümü verilmiş. Burada bir ipimiz var diyelim. Şurada bir tane ipimiz olsun. Değil mi? Lamba kapalı iken ip çekildiğinde, çekilip bırakıldığında sarı ışık vermekte.
Şimdi bir kere çektik. Şimdi yanmıyordu. Off'tu. Sonra ne oldu? Bir kere çektik. Sarı yandı. Sonra sarı ışık verirken ip çekilip bırakıldığında beyaz ışık verdi. Sonra beyaz ışık verirken ip çekilip bırakıldı, yeşil ışık verdi. Yeşil ışık çekilip bırakıldığında da ne oldu? Kapandı. Yani tekrar başa döndü. O zaman aslında bizim dörtlü tekrarımız vardır diyebiliriz. Şöyle yapalım aslında, x'i en son alalım. X demeyelim, ona böyle çizgi koyalım boş anlamında. Yani birinci çektiğimizde sarı, ikinci çektiğimizde beyaz, üçüncü çektiğimizde yeşil, dördüncü çektiğimizde o zaman lamba kapanıyor diye düşünebiliriz. Şu an kapalı halde 3 kere çekersem yeşil yanacak. O zaman dörtlü tekrar varsa 4'ün katına göre işlem yaparım. Mesela atıyorum 11 kere çektim ben bunu bu şekilde. Tamam mı? 11'i 4'e bölerim. 8 ne kaldı? 3 kaldı. O zaman üçüncüsü nedir? Yeşildir. O zaman bizim 11 kere çektiğimizde ne yanması gerekiyor ışığımız? Yeşil yanması gerekiyor diye düşünebiliriz. Başlangıçta kapalı olan bu lambanın ipi önce A kez çekilip bırakılmış ve lambanın yeşil ışık verdiği görülmüş. Ha, tam söylediğimiz. O zaman dörtlü tur varsa aslında A kere çektiğimizde 4'ün katının 4A olsun 3 fazlası olacak. Şimdi 4'ün katı kadar çektiğimizde tekrardan kapandığına göre ama A kez çekilip bırakılınca yeşil de yanıyorsa 4'ün katından sonra 3 artan sayıda ne yapmalıyız? İpi çekmeliyiz. Peki sonra lambanın ipi B kez daha çekilip bırakılmış. Sonra bunun üstüne, yani biz şu an buradayız. Ve B kez çekince lamba beyaz vermiş. Şimdi o zaman beyaz için şimdi buradan bir kere geldik burası. Daha sonra bir kere daha geldik burası etti 2. Bir kere daha geldik burası 3. O zaman bu arkadaş da 4B artı 3 kere çekmiş olacak. Şimdi yeşilden sonra bir kere çekince kapanacak. Sonra bir kere daha çekince sarı yanacak. Bir kere daha çekeceğiz. Beyaz yanacak. O zaman 3. Ama 4'ün katının 3 fazlası olmalı. Niye 3 olsun ki? Belki de 7 kere, belki de işte kaç kere? 11 kere gibi. Daha sonra lambanın ipi C kez daha çekildi. Şimdi en son beyazdaydık. Değil mi? En son beyazdaydık. C kez daha çekilip bırakılmış ve lambanın kapandığı gözükmüş. O zaman 1, 2. Yani bu da o zaman 4C artı 2 modelinde olmalı. Peki bakalım. Buna göre aşağıdaki hangisi çift sayıdır? Şimdi o zaman 4A dediğiniz şey 2'nin katı zaten her türlü. O zaman 3 eklediğinizde A sayısı tek bir sayı. B sayısı da tek bir sayı yaptı. Çünkü çifte 3 ekliyoruz. 4B çift, 2 eklersek yine çift. O zaman sıradan tek tek çifttir diyebiliriz. A tek, değil mi? B tek, C çifttir diyebiliriz. Bu şekilde buraya bir not düştükten sonra aşağıdaki hangisi çift sayıdır demiş. Bence C'ye biraz odaklanalım. A çarpı B, A ile B'nin çarpımı tek, çift eklersem tek olur. Geçtim. Ya da sayı da verebilirsiniz. A'ya 1, B'ye 1.
C'ye 2 verirsiniz. B ile C'yi çarptım 2, 1 ekledim 3, geçtim. A 1'di. 1 ile 2'yi topladım sonra 3. 1 çarpı 3, 3 yaptı, geçtim. B sayısı 1. Hocam C Edirne'ye baksana direkt. <laughs> Galiba Edirne'de bulacağım gibi geldi. Hissettim onu. C çift ya. Burası çift olunca otomatikman A ile B'nin toplamı ne olursa olsun çift olacaktı. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Edirne geldi diyebiliriz. Bu 37. sorumuz için. Şimdi geldik sağ tarafa, 38'deyiz. 2 ve 3 tekerlekli patenlerin üretildiği bir fabrikada belirli bir günde x adet 2 tekerlekli, x adet 2 tekerlekli üretiyoruz. O zaman 2x tane tekerlek üretiriz. Y adette 3 tekerlekli üretiyoruz. O zaman 3y tane tekerlek üretiriz. Paten üretilmiştir. Üretilen bu patenler için toplam z adet tekerlek kullanılmıştır. Yani x tane sen 2 tekerlekli üretiyorsan 2x tane tekerlek üretirsin. Tamam, bunların toplamı da o zaman ne yapacaktır? Z yapacaktır. Burada beni kurtaracağın şey burada çift. İşte teklik çiftlikte orada çift bizi kurtaracak. Yani burası çifttir her türlü. X, Y'yi, Z'yi bilmeden, X'i de bilmeden. Şimdi o zaman şöyle deriz. Bu tekse, yani bu çifttir sol taraf. 2 artı 1 3 yapar. O zaman burası da tek yaptı. O zaman bunu çift kabul edersek bunu da çift yapacağız. O zaman X'in ne olduğunu bilmiyoruz. Ama Y ile Z'nin aynı olduğunu biliyoruz diyebiliriz. Değil mi? Şimdi diyor ki Y çiftse o zaman buna bakıyoruz. Z çift sayıdır. O zaman bakın birinci öncülümüz doğru. Tamam, okey. Z tek sayıysa o zaman Y de tektir. Ama X tektir demiş. X hakkında bir fikrim yok. O zaman soru işaretliyorum. Öğrenci taktiğiyle ikileri siliyorum. Ama çok bir işe yaramadı. Üçüncüye kaldı. Üçünün toplamı çifttir. Üçünün toplamı çifttir. Şu ikisinin toplamı ne yaptı? Çift yaptı. Şurası çift yaptı ama bir şey söyleyeceğim. X'i biliyor muyum? Yine bilmiyorum. O zaman bu da gitti. O zaman doğru cevabımıza geldi. Adana geldi diyebiliriz 38 için. Çünkü ben X'in ne olduğunu bilmiyorum. Bilsem dükkan senin. Değil mi? Hadi bakalım geldik 39'a. ABC pozitif tam sayı. Gördüğünüz gibi yorumlu sorular birazcık böyle. Dikkat etmemiz gerekiyor. ABC tabi biraz dokunuş, ondan sonra yorum. Haldır huldur böyle sallamasyon değil. ABC pozitif tam sayılar olmak üzere A çarpı B artı C ifadesi tek sayı. Ne diyor bir daha bakalım. A çarpı B artı C tekmiş. Tamam baba. A artı B çarpı C de çiftmiş. Şimdi buradan nasıl yorum yapabilirim? Şöyle bak, A, B, A, B, C, B bunları bir toplasam, şunla şunu topladığımda A parantezinde B artı 1 yapar. Şunla da şunu toplasam C parantezinde B artı 1 yapar. İkisinde de B artı 1 var. O zaman B artı 1 parantezine alırsam A artı C yapar. Burası A artı C yaptı. Tekle çift'i toplarsam ne olur? Tek olur.
Şimdi şunu buradan tuttum, aldım, buraya getirdim. Şimdi şöyle bir yorum yapayım. İki sayının tek, çarpımlarının tek olması aslında bu da tektir. Bu da tektir. O zaman B artı 1 tekse B çifttir. B'yi çift kabul ettik. Bunu hallettik. Ama A ile C'nin toplamı için bize ne diyor? Tektir diyor. O zaman ben nasıl yorum yapayım? A ile C böyle terstir. A ile C işte biri tek, biri çifttir. Ama hangisi tek, hangisi çift bilmiyorum. İsterseniz şöyle yapalım. Mesela A kesinlikle tektir diyemiyoruz. B kesin çift değil mi? B kesin şurada söylemiştik. B çift. Ama A tekse B çifttir. Pardon, C çifttir. Ya da A çiftse C tektir diyebiliriz. O zaman bizim kesin durumumuz bu. İki tane durum var yani karşımızda. Bundan sonra öncüllere bakacağız. Şimdi şunu şuradan kaldıralım. Bunu da buradan alalım. Buraya getirelim. Teknolojide kullanalım. Şimdi A ile C'nin çarpımı, tekle çiftin çarpımı, çiftle tekin çarpımı. Burası her türlü çift geldi. Çiftten çift çıkarınca çift olur. O zaman ikinci öncül. Birinci öncül niye atladın dersen şurası biraz bir kapı. Tırstım oradan ya. 2'yi iptal ettim. 2 diyenleri şöyle bir silelim. Abi öğrenci taktiğiyle yapmayalım mı yani illaki? Şimdi 3'e bakarım ben. 3 doğruysa Denizli'dir. 3 yanlışsa Adana. Değil mi? <laughs> Bence böyle. A eksi B eksi C. Şimdi güzel abim, şimdi şöyle A ile C'nin farkı var. A ile C'nin farkına baktığınız zaman her türlü ne geldi? Tek çift farkı tektir. O zaman burası tek geldi. Tekten ne yapacağım? Çift çıkaracağım. Tek eksi çift ne yapar? Tek yapar. Peki tek sayı, o zaman bu doğru. O zaman bu da doğrudur. O zaman doğru cevabımız Denizli'dir. Ama tabii ki biz yine biri gösterelim. A üzeri B artı C üzeri B. Yani biri tek üzeri çift artı çift üzeri çift. Pozitif demiş. O zaman bu da tektir. Burası tektir. Burası da çifttir. Toplayınca ne yapar? Tek yapar. Zaten biz onun doğru olduğunu söylemiştik. O zaman 39'da birinci öncülümüzde doğru geldi. Doğru cevabımız Denizli oldu. Geldik 40. sorumuza, son sayfamız arkadaşlar. Şimdi bu sayfada kaç tane soru var? 2, 4, 5 tane soru var. Bakalım 40. soruyu beraber yapalım. Şöyle yanlış bir şey yapmayalım. Şimdi bir statta sadece girişlerin yapıldığı başlangıçta şekil 1'deki gibi duran bir turnike, statta her bir kişi girdiğinde çeyrek tur dönüyor. Yani şuraları kırmızı kırmızı, değil mi? Aynı rengi yapalım. Şurası kırmızı kırmızı. Şuralarda yeşil yeşil. Yani bir kere döndüğünde bu sefer bakın bu hale alıyor. Böyle bir kere daha dönerse yine bu versiyona gelecek. Yani aslında tek kere dönünce bu model olacak. Çünkü bir kere dönse bu hale gelecek. İki kere dönünce buraya gelmiş olacak. Şu model olacak. Çünkü bir daha dönüyor. Evet. O zaman bu başlangıç tek kere dönerse bu model.
Tamam peki. Bu stada önce X kişi giriyor. Sonra her birinde Y kişi olan Z tane grup giriyor. Yani her birinde Y kişi varsa Z grup, Y çarpı Z kişi giriyordur. Başta da bir X kişi girmişti. Ve bu kadar kişi turnikeden geçiyor. Ve şekil 2 oluyorsa aslında hani buradan buraya geçmek için tek kere dönmek lazım ya. O zaman bu sayı tek bir sayıdır. Yani benim sonucum bu. Çıkardığım bilgi bu. Ama buradan nasıl yorum yaparız? Teklik çiftlik ile ilgili bir şey söylemiş mi? Söylememiş. Buna göre ifadelenin hangileri kesinlikle doğrudur. Birinci öncül kesinlikle doğrudur. Direkt kendisini gözüne vurduk zaten. Şimdi bu ikisi tekse demek ki bunların biri tek biri çifttir. Bu çiftse bu tektir. O zaman çift tek tek olur. Ya da mesela bu tekse bu çift olur. Ha, bir dakika, bu çiftse çift tek de olur, tek çift olur. Şimdi burası biraz karışık. Galiba burada 1, 2, 3 durum var. Üçünün toplamı tektir. Şu ikisinin toplamı çift. Çiftle topladım çift oldu. Zaten bu ikinci öncül birden patladı. Onu iptal ettik o zaman. Şunu iptal ettiğimizi düşünelim. Üçüncüsü, üçünün çarpımı çifttir. Bak burada bir tane çift var. Burada bir tane çift var. Bak burada. Burada da bir tane çift var. Demek ki en az bir tanesi çift. O zaman çarpımların çift olması beklenir. O zaman bizim doğru cevabımız ne geldi? 1, 3 geldi. Acayip güzel ama aynı zamanda zaman kaybettirici sorular bunlar. Ve ÖSYM'de böyle soruları soruyor. O yüzden seri davranacağız. Okurken bilgilerimizi oraya aktarmaya çalışacağız hızlı bir şekilde. Tamam mı? Bir apartmanın ardışık numaralı kaçtayız? 41'deyiz. Bir apartmanın ardışık numaralı her iki katı arasında eşit sayıda merdiven basamağı bulunmakta. Bu apartmanın farklı katlarında oturan Alper, Burak ve Cihan oturdukları katlarla ilgili aşağıdakiler biliniyor. Alper'in oturduğu kat ile Burak'ın oturduğu kat arasındaki toplam basamak sayısı tek. Alper, Burak burada 2n artı 1 ya da tek mi desek? 2n artı 1 dedik artık ya, kalsın. Tek sayıda basamak var. Tamam. Burak'la Cihan arasında da çift sayıda basamak var. Burada buna 2a artı 1 diyelim. Buna da 2b diyelim. Tamam. Alper, Burak ve Cihan oturdukları katların numaraları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bence şıklardan gidelim. A ile B arasında tek sayıda basamak varsa zaten otomatikman, yani aslında bir katta atıyorum X basamak var. Alper'le Burak arasında da Y kat varsa bu ikisinin çarpımı tek olacağına göre demek ki Alper'le Burak arasında tek kat olmalı. Çift kat olduğu an otomatikman toplam basamak sayısı çifte döner. O zaman Alper'le Burak arasında tek kat var. 3, 4 olur. 4, 6 iptal olmaz. 2 olamaz burası. 5, 7, 2 olamaz iptal. 6, 3, 3, 8, 5, 3. Tamam, bunlar olabilir. Çünkü Alper'le Burak arasında tek kat olmalı. Ve basamak sayısı da tek olmalı bence. O zaman bir katta tek sayıda basamak var. İki kat arasında.
Burada çift demiş. O zaman demek ki Burak'la Cihan arasında da çift kat olmalı. Biz şimdi 4, 5 burada 1 oldu. Bu iptal oldu. 3, 4 bu da iptal oldu. 5, 7 bak burada 2 kat var. Zaten otomatikman Burak'la Cihan arasında ne olmuş oldu? Çift tane basamak olmuş oldu diyebiliriz. Ve geldik sağ tarafa 42. sorumuza. ABC ardışık tam sayılar. A küçük B küçük C küçük D. Tamam. A çarpı C pozitifmiş. Tamam. Üçünün çarpımı ne? 3 sıfırmış. Şimdi üçünün çarpımı sıfırsa o zaman bunlardan bir tanesi 0. Şu ABD'den. ABD'den biri 0. Değil mi? Şimdi o zaman bunu 0 kabul edersem bu eksi 1, bu 1, bu da 2 yapar. A ile C'nin çarpımı pozitifmiş. Böyle olmadı. Bunu iptal. C olamıyor. A'yı 0 kabul edersem 1, 2, 3 diyeceğim. A zaten 0 olamaz. Pardon. O zaman D'ye ne kaldı? 0 kaldı. D 0 olursa bu eksi 1, bu eksi 2, bu eksi 3 olacak. A ile C'nin çarpımı da pozitif oldu. Tamam, tuttu. O zaman bunların toplamı kaç yapar? Eksi 6 yapar diyebiliriz bu 42. sorumuz için. Tamam. Yani burada biraz test var ama çok da böyle zorlayıcı değildi bence. Geldik 43'e. A, B birer tam sayı olmak üzere bize burada 1, yanlışlıkla kapatma tuşuna basmışım. <laughs> Videoyu kapandı. Neyse devam. Burada 1, burada 2, burada da 3. 3 tane sayımız var bizim. Bunlardan ikisinin tek, birinin çift sayı olduğu biliniyor. Buna benzer bir soru çözmüştük. Bu tip sorularda mesela oradaki 2A var ya, ben bunun olduğu yerde başlarım açıkçası. Çünkü onu sen ne yaparsan yap orası çifttir. Şimdi A artı 5B, 2A artı 3B ve 3A artı B. Şimdi burası her türlü çift. Burası çift. Şimdi mesela B'yi tek kabul edelim. B'yi tek kabul edersek o zaman burası çiftle tekin toplamı tek oldu. Değil mi? B tekse bu da tektir. Şimdi o zaman A'yı çift kabul etsem çiftle tekin toplamı tek yapar. A'yı çift kabul ettiğimde B'yi tek kabul etmiştik zaten. Bu da tek oldu. Bu olmadı. O zaman A'yı tek kabul etsem nasıl olacak peki? Böyle test yapacağız açıkçası. Şimdi B otomatikman tekti. Burası tek oldu. Tekle teki topladım. Çift oldu. Bu tek, bu tek, tekle teki topladım. Çift oldu. Bu tek oldu. İkisi tek, biri çift tutmadı. O zaman B otomatikman çift oluyor abiciğim. Mecbur. Başka yolu yok. B çiftmiş. B çiftle çift topladık. Burası çift oldu. B çift olduğuna göre burası da çift. Burası da çift. O zaman bunlar tek olmalı ki tekle çiftin toplamı tek tek olsun. İki tek bir çift bizi götürsün. Yani A tek yani 1, B de çift olacak yani 2. 1 artı 2 3, 1 2 2 2 4, 1 2 2. Hangileri çifttir? 2 ve 3. Yani tekliğin çiftliğini bulduktan sonra bence oralara 1 2 yazmakta bir sakınca yok. Çünkü A ve birer tam sayı her durumda o gerçekleşiyormuş.
Geldik 44'e ve dersimizin son sorusuna bakalım bu soru bize ne anlatıyor? X, Y, Z birer tam sayı olmak üzere X artı Y çarpı Z ile Y çarpı Z sayılarından biri tek, diğeri çifttir. Ne diyor? X artı Y çarpı Z. Yalnız bak şimdi şöyle bunu dağıtırsan, şimdi yazarken de onu düşünüyorsun. Burada da bir YZ var. O zaman YZ de bunun içinde. O zaman şöyle yapalım. Sol taraftakini açarak gidelim. XZ artı YZ diyelim. Şimdi bunlardan biri tek, diğeri çiftmiş. Şimdi şöyle yapalım. Bir de YZ diyelim. Şimdi YZ'yi çift kabul edelim. Değil mi? O zaman bu çiftse, şimdi bu biri tek biri çift olduğuna göre bu tek olacak. Çünkü bu çiftti. Bu tek olacak. Şimdi bunun tek olması için bu sağ taraftaki çiftse o zaman burası tektir. O zaman X de Z tekse X de Z de tektir arkadaş. Net bilgi. Değil mi? Peki YZ'yi çift değil de tek kabul edersem, şimdi deneme yanılma yapıyoruz ya, bir tanesini böyle ihtimal buldum. YZ'yi o zaman bunu ne kabul ettim? Tek kabul ettim. Şimdi bu tekse burası çift olacak. Burası çiftse tekle neyi toplarsam? Teki toplarsam çift olur. O zaman XZ tek geldi. X'in çarpımı tekse otomatikman X de ve Z de tek sayıdır diyebiliriz. O zaman 44. sorumuz cevabı ne geldi? Denizli geldi diyebiliriz. Ve böylece temel kavramları da ne yapmış olduk? 2'yi tamamlamış olduk. Bu 3. dersimizde ve böylece dolu dizgin ilerliyoruz. Şimdi açıklama kısmından ne yapacaksın? Orijinal yayınlarından verdiğim ödevleri göreceksin. Oradaki ödevleri yapman dileğiyle, hatta yapacaksın. Dileğiyle değil, yapacaksın diyeyim. Tamam. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.